Uyanın, uyanın, uyanın hadi.
Ne var ya, ne var ya, ne oldu yine ya, bir uyutmadın beni.
Ben bu evi hiç sevmedim. Niye buraya taşındık? Eski evimiz gayet küçük ve şirindi. Burada var ya bak sizi bulamıyorum. Bak burada da bir tane oda var. Burada bir tane. Burası neresi lan?
Kardeşim babam parayı bulmuş.
Babam parayı nereden buldu? Ben onu anlamadım. Bir dakika. Şey, ses geliyor. Tuvalette mi babam? Yo, buradan ses gelmiyor. Babam nerede ya? O giyinme odaları bile var. Yuh be.
Yuh yuh, babam var ya, babam var ya buraya kesin on milyar dolar harcamıştır.
Ama dediğim gibi bak kayboluyorum. Sizi bulamıyorum ve o, dışarıda bir şeyler patladı. Ah, biri bankayı soyuyor galiba.
Aa, yardım edin baba, neredesin?
Baba.
Mutfaktayım çocuklar, gelin.
Bu ev ne kadar büyük. Mutfak neresi? Aa, so- Oo, Emo şuna bak.
Neye bakayım lan, o ne?
Baksana şöyle ısınmalık bir yer yapmışlar buraya.
Anam donuyordum vallahi, birazcık ısınayım lütfen, izin ver.
Ben de ısınayım. Ya gel gel gel, burada çok güzel bir şey var. Ah, bir dakika baba, bu ev nereden çıktı? Biz niye bu eve taşındık?
Eski evimizi ve yeni evimizi sattım. Bu evi aldım çocuklar. Güzel değil mi?
Evet gayet güzel.
Niye öyle bir şey yaptın? Niye öyle bir şey yaptın?
Aslında güzel ama baba kayboluyoruz biz bu evde, yani birbirimizi bulmakta çok zorlanıyoruz.
Evet bayağı zor.
Ha.
Evet aa tabii. Bu arada annem nerede ya? Annem ne zaman gelecek? Hadi yemek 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 yemek.
Yemek yemek yemek.
Yemek olarak sütünüz var çocuklar. Başka bir şey yok.
Ya hayır ya, süt istemiyoruz ya.
La of.
Adam gibi yemek yemek istiyoruz ya. Yemek koy önümüze. Beş dakikan var.
Aha dolapta waffle var.
E ne? Ne? Bir dakika.
Ya onlar benim de.
Çekil. Çekil.
Hayır, hayır. Almayın.
Ye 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 hepsini
Aa, işte çikolatayı
Almayın.
yiyin, hepsini.
buldum. Aa, yiyeceğiz tabii ki. Hepsini sen yiyorsun. Biz de yiyelim.
Ya siz daha çocuksunuz. Ne çikolatası ne waffle'ı ya.
Ya baba ya of.
Ya sen bize sen bize yemek yapmazsan biz de bu waffle'ları yeriz. Mia çabuk ye.
Ya bıraksanıza.
Aferin, ye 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 ye. Bırakmayacağız, bırakmayacağız. Bize ya yemek yaparsın ya da biz abur cuburları yeriz. Oha şu mutfağın güzelliğine bak, gerçekten bu arada çok güzel.
Oh.
Baksanıza.
Tamam tamam hadi gidin. Ben size güzel bir yemek hazırlayacağım. O kadar güzel hazırlayacağım ki hadi yürüyün gidin.
Ya hmm, Emoş sen bunun çok güzel bir yemek yapabileceğine inanıyorsun. Oha ne yapıyorsun be?
Oh oh. Lan sen ne yapıyorsun asıl?
Aa, ya Ya ne bileyim ben kimse yok sandım orada ya. Işığı niye, kapıyı niye kapatmıyorsun? Işığı aç kapı. Hayır dur, ışığı kapatma. Tuvaletin ışığını açıp kapıyı kapatman lazımdı.
Bence televizyon izleyelim, bırak ışıkları.
Sanki bir de çok kitap okuyormuş gibi şuraya bak, kitap köşesi yapmış.
Köpeklere bak.
Survivor izleyelim. Survivor aç. Survivor.
Survivor, Survivor.
Survivor. Survivor. Oh be oh sonunda güzel. Oo bir dakika, balkona bakın, asıl olayı kaçırdınız. Balkon çok güzel.
Ben burayı açamıyorum ama.
Baba balkonu açsana, dışarı çıkalım.
Ya balkonda ne yapacaksınız? Geçip oturup televizyon izlesenize.
Bu adam beni tilt ediyor. Ya ah, bu evin bu evin bu evin bir eksiği var.
Balkon, balkon, balkonu istiyoruz. Balkon, balkon.
Bir eksiği var. Buldum ne eksiği olduğunu.
Ne eksiği?
Işığı aç, ışığı aç. Korkuyorum karanlıktan. E, söylerim ama herkesin önce bu videoya like atması lazım.
Ben attım zaten.
Mia sen attın mı? Baba sen attın mı? Sen attın mı? Like attın mı? Bak ona göre fikrimi söyleyeceğim.
Oho, ben çoktan yorum da attım. Her şeyi yaptım ben.
Tamam o zaman arkadaşlar hazır mısınız? Ama bir dakika babamın duymaması lazım. Çok gizli bir şey. Gel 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 aşağı gel aşağı aşağı aşağı.
<laughs> Geliyorum kardeşim.
Oha bu ne lan?
Lan evimizde havuz var.
Ha, bir dakika.
Müthiş bir şey.
Bir dakika fikrimi... Ya Mia sen onu nasıl kaldırıyorsun? Ne kadar garip bir bebek.
Lan.
Hayatımda daha garip bir bebek görmedim.
Bence bunun içine köpük doldurmuşlar. Bu ağırlık bile değil.
Bence de olmayabilir. Bu arada madem herkes like attı, fikrimi söyleme zamanı. Hazır mısınız?
Ben hazırım. Hazır olanlar da yorumlara hazırım yazsın mı?
Evet hazırsanız yorumlara hazırım yazın ve söylüyorum. Çünkü çok kişi yorum yapmış. E, o yüzden e, bu evin eksik yerini biliyor musunuz arkadaşlar?
Dur söyleme söyleme.
Niye söylemeyeyim? Hani söyleyecektim.
Bir evimizin önüne pırt yapmış.
Ah, bu ne be? Bu kimin pırtı? Gaza bakın yemyeşil.
Ee, bence evden dışarı çıkmayalım ya da Mia'dan dışarı çıkmayalım. Çünkü bu kesin Mia'nın işi.
Mia sen mi yaptın? Doğru söyle. Bu senin kakan. Bu ne ya? Çek şunu. Ben yapmadım diyor ya. Neyse tamam ben yapmadıysam e, fikrimi söylüyorum çünkü herkes hazırmış. Bu evin eksiği ne biliyor musunuz? Bir oyun odası. Oyun odası yok.
Oyun odamız var ki.
Hayır yok. Nerede? Hani nerede oyun odası? Bakalım. Burası garaj.
Var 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 bak burada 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 yatak ya yatağın üzerinde zıplıyoruz.
Burası garaj.
Oyun odası bu.
Hayır. Burası misafirler için, yatmaları için orası değil. Bakın arkadaşlar bu evde hiçbir oda yok. Yukarı gel. Tamam. Burada burada var mı? Burada Bir dakika baba.
Yemeğiniz hazır. Nereye gidiyorsunuz?
E, burası yatak odası.
Ya of.
Hadi bakalım. Buraya bakalım. Burası bir banyo. Gel bakalım. Burası bizim yattığımız yatak zaten. E, burası da babamların odası. E nerede oyun odası Eymoş? Hani nerede?
Aa, harbiden de yokmuş lan, ben var sanıyordum.
Oha hayatımda gördüğüm en kaliteli duş. Tamam. Şimdi e, oyun odamızı nereye yapalım? Garaja mı yapsak acaba?
Vallahi oyun alacak paran varsa oyun odası yapalım çünkü benim yok.
Oha Eymoş yemek hazır. Yemek hazır. Yemek hazır.
Anam bunlar ne babacığım, bunlar ne?
Yemek hazır. E, köfte. E, tavuk, e, pilav mı baba? Ya, ya niye pilav yapmadın?
Pirincimiz yokmuş çocuklar. Ne yapayım? Bunu yiyin işte. Daha ne istiyorsunuz ya?
Neyse tamam, bir de yanına kola koymuş. Ah.
Babacığım bu benim kocaman göbeğimi beş kat daha büyüttü.
Efendim Eymoş'um.
<laughs> Tamam ben yemeklerimi yedim bu arada ama bunu içmiyorum.
Büyüsün büyüsün.
Bunu sevmiyorum. E çünkü meyve suyu tercih ederim baba. Lütfen bir dahakine meyve suyunu koy, tamam mı?
Tamam tamam.
Tamam şimdi.
Ben getiriyorum ben getiriyorum meyve suyu getiriyorum.
Aa, meyve suyu içtikten sonra ne yapalım Emoş biliyor musun? Gizli odamızı yapmaya başlayalım. Ne dersin?
Vallahi müthiş derim, zaten çamaşır suyu varmış, meyve suyu da yokmuş.
O zaman gel, e, gelin aşağı gelin benimle. Gelin bakalım bakalım. Şimdi ben diyorum ki bence bu garaj boş, buraya yapabiliriz. Ne diyorsunuz? Arabamız da yok zaten şu an.
Vallahi bence müthişinko olur.
Ama eğer buraya bir araba gelirse babam odamızı yıkmak Zorunda kalır. Daha gizli bir yer bulmamız lazım. Ya da gizli bir yer düşünürken havuzun tadını çıkartalım.
Aa, buz mu dedi biri?
Ah, oha, şuna bakın, hayatımdaki en güzel havuz. Aa, bir dakika.
Bekleyin olamıyorum.
Aa! Aa, bir dakika. Nereye geldim lan? Bir dakika. Eymoş. Aa, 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 aa.
Oha kardeşim bu ne?
İnanamıyorum. Gerçekten bir gizli oda. Burayı kim yaptı?
Sanırım burası bize babamın sürpriziydi.
Aa, yoksa aslında o da bizim gizli bir odamızın olmasını mı istemişti? Ne diyorsunuz çocuklar?
Bilmem, belki birinin doğum günü için olabilir.
Nereden biliyorsunuz? Bugün benim doğum günüm.
Evet, babam da bunu hazırlamıştı zaten.
Aa, ben unuttunuz sanıp ağlayacaktım. Belki babam bana gizli sürpriz bir parti hazırlıyordur yukarıda. Belki annem de bana hediye almaya gitmiştir. E, bilmiyorum. Bugün doğum günüm. Yorumlara doğum günümü kutlamak isteyen varsa doğum günümü kutlasın.
Doğum günü kutlu olsun.
E, Mia sen niye yatıyorsun? Bugün benim doğum günüm. Kalk hadi.
Agugigu gigu, agugigu gigu, agugigu, agugigu.
Baksana Eymoş doğum günümü kutluyor.
Vallahi konuşmayı öğrendi bu çocuk.
<laughs> Tamam Eymoş, bana doğum günü hediyesi almak istiyorsan çok güzel bir bilgisayar odası yap bana. Hadi bilgisayar odası yapalım be. Bir sürü oyun ve içecek atıştırmalık. Ondan sonra ne bileyim bir şeyler falan koyalım. Şimdi ben başlıyorum.
Tamam koyalım koyalım, ne koyacağız?
Ee, bir dakika bir bakmam lazım. Şimdi bilgisayar malzemeleri nerede? Siz de bakın. Siz de kendiniz. Oh bir dakika. Aa, bu değil, bu mu ya? Oha, çok güzel bir sistem buldum. Çekilin çekilin çekilin. Nereye koysam?
Heh, çekildim çekildim.
Nereye? Şuraya, şuraya koyayım mı? Bak bir dakika, şöyle bir koysam. Oh, bir dakika yanlış koydum.
Oo, neydi lan öyle?
Biraz geri biraz geri koyarsam. O yine yamuk koydum. Bir dakika şöyle.
Hii, bu ne kardeşim?
Ya koyamıyorum ya, zorlanıyorum. Bana yardım edin.
Oo, müthiş bir sistem bu.
Oha bir dakika, birazcık daha öne koyarsam belki olacak. İşte işte bilgisayara bakın. Ya kalk ya, sen niye oturdun? Kalk, benim bilgisayarım.
Ya otursun kardeşim, ne olacak, azıcık da o oynasın.
İyi, büyüyünce YouTuber olursun belki benim gibi. Tamam, başka ne koyalım Emoş, sen de bakabilirsin benim gibi. Bak şimdi orada var ya bir sürü şey var. Mesela buna çok şaşıracaksın. Çünkü ben çok şaşırmıştım. Bakın bakın şuna bakın.
Oo, yaşasın.
Hmm, bu, bu çok eskiler ya. Bunu sen biliyor musun? Ben bilmiyorum. Bunlar çok eski şeyler çünkü.
Ben biliyorum, ben biliyorum. Bunu oynamayı çok severim. Tetris bunun adı.
Bak Mia, senin için çok güzel bir şey koyacağım. Sen bununla oyna, tamam mı ablacığım? Bak bu tableti al. Bu tabletle sen Brawl Stars oyna. Senin tabletin var mı zaten? İyi tamam. Şimdi Eymen'in en sevdiği şeyi koyacağım. Eymoş bak, hazır mısın?
Hayır, senden önce ben koyacağım. Senden önce ben koyacağım.
Ya of ya of ya.
Ha, koydum, koydum, koydum.
Ben alacaktım sana PlayStation beş ya. Of ya.
Senden önce ben sana aldım işte. Hatta al, televizyonuna da bağlarsın.
Bir dakika, şuraya da bir çekilin, oradan çekilin bakalım. Size çok güzel bir yer koyacağım. Bak burası da bizim TikTok çekme köşemiz olsun. TikTok çekelim bak, telefon da burada.
Oha, o ne öyle?
Bu ne? Bunu kim koydu buraya.
Neyi? Neyi kim koydu?
Televizyon mu? Televizyon mu bu?
He, evet televizyon ne olmuş?
Ya niye ışıkların arkasına koydun oğlum? Şuraya koysana, otururuz. Bak şöyle otururken televizyon izleriz. Orada ışıklar var.
Vallahi doğru dedin kardeşim, hemen şuraya monte ediyorum.
Aa doğru mu Yoşko? Sen Aa, onu bırak, onu bırak. Sen oyuncak seversin. Oyuncak koyalım ablacığım, tamam mı? E şimdi bir dakika, ben bakıyorum oyuncaklara. Sen hangisiyle oynamak istersin? Mesela e, burada güzel bir şeyler kalmamış. Oh, acaba süs havuzu mu koysaydık? Sence abartı mı olur Eymoş?
Bence çok abartı olabilir ama yani istersen de koyabilirsin. Çünkü bugün senin doğum günün.
Evet doğru. Aa, bir dakika, ne patladı?
Aa!
Ay yanlış şey koydum. <laughs> Patır patır patlıyor işte. Ay, tam bir güzel oda oldu.
Batteri butteri.
Em, Eymoş başka ne koyalım? Ay yemek. Yemek lazım bize. Yiyecek hiçbir şeyimiz yok. Bu odada açlıktan ölmemizi istemiyorsanız her yere hamburger koyalım. Ya da hmm, ya da ne koyalım biliyor musunuz bence?
Hamburger mi?
Oha bakın bakın, asıl lazım olan şeyi koyuyorum. Bunun yanına şöyle eh, içecek yeri.
Oo, bedava mı?
<laughs> Hem de bedava. Benden bedava. Şimdi son olarak ne koysak ne koysak?
Oh. Vallahi kardeşim bilemedim. Ben oraya bir tane daha bilgisayar koydum beraber oynarız diye.
Tamam, güzel güzel fikir. Aa, oo.
Sonra karaoke yaparız diye mikrofon. Karaoke neydi bunun adı ya?
Karaoke canım, karaoke, yanlış söyleme.
Ha, ondan işte ondan.
Aa, kapı mı çalıyor? Kim geldi? Gel çabuk gel bakalım.
Kim geldi? Kim geldi?
Kim geldi yukarı? Aa, kim geldi? Kim kapıyı çalıyor?
Bu kim ya? Bu kim ya? Kokuların arasında biri var. Sanırım bizi trollüyor.
Bakayım. Kim bu be? Çık dışarı. Bakalım mı Eymoş? Evimize girer mi? Sence kapıyı açmalı mıyız?
Bence yabancılara kapıyı açmamalıyız. Babama soralım.
Bence de. Aa, bir dakika, ne diyor? Ga- bu ne diyor? Gabi mi? Gabi kim lan?
Gabi kim ya? Gabi neymiş ya?
Ya Mio elindekini bırak. Neyse, gizli oyun odamızı yapmaya devam edelim, gelin. Ha, babam burayı görünce şok olacak. Burası biraz karanlık ama arka... Oh, ben oynuyorum var ya, çok güzel bu. Bu Tetris çok güzel bir şeymiş.
Vallahi ben de ona bayılırım kardeşim.
Ya kim çalıyor bu kapıyı ya? Ben bilgisayar oynayacağım, gelmeyeceğim.
Ya çalmayın şu kapıyı ya.
Burası çok karanlık Eymoş. Burayı biraz ışıklandıralım.
Dur ondan önce ondan önce bir şey daha lazım. Ama nereye koyacağım? Her yeri doldurmuşuz.
Ne, ne lazım? Ne koyacaktın?
Al al sana boks torbası.
Boks torbası. Oo, oo, boks, boks, boks. Boks yapabiliyoruz mu gerçekten?
Dur dur koyamadım. Heh, yapabiliyorsun.
Oh, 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 pat, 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 pat. Evet.
Şimdi buraya dart koydum. Artık dart oyunu oynayabileceğiz.
Oha, oha, hayatımda gördüğüm en büyük şey. E, ben beceremezsem bana gülmeyin, tamam mı?
Tamam zaten dartımız yok. Babamın dart alması lazım.
Tamam, bu odada ne eksik? Ben biraz ışıklandırma yaparsam tam olur.
Vallahi ben de yapacağım hemen şimdi. Şuraya yıldızlar koyacağım.
Aa, bir dakika, o yıldızları ben koyacaktım. Mum mu koysak yoksa bunu mu koysak? Bir dakika, şuraya bir tane şundan. Hayır koyamadım, yamuk koydum. Şunu mu koysam? Ya Eymoş ben hiç güzel koyamıyorum ya.
Kardeşim ben müthiş koyuyorum.
Şuraya bir tane şu ışıktan koysam. Aa bak aydınlandı birazcık. Gördünüz mü? Bak birazcık aydınlandı.
Vallahi gördüm. Bak ben de buralara yıldız koyuyorum.
Şuraya da kalp koyalım. Aynen çok güzel oldu burası. Çok güzel bir şaheser oldu. Bir şaheser.
Var ya babam burayı görünce delirir bence.
Oha Mia, oyuncağı nereden buldun?
Kedi.
Ya kediyi nereden buldun oğlum? Bir kedimiz eksikti ya. Ben kedi kedi mi alsaydık? Bu odada bir tane kedi, bir tane de köpek. Bir köpeğin adı Mia olsun mu Mia? <laughs>
<laughs> Niye niye öyle diyorsun?
Ya Mia, köpeğimizin adı Mia olsun mu? Kedimizin adı da Sushi olur. Olur mu sana? Tamam olsun o zaman. Şimdi bence babama haber verelim. Nasıl olduğunu ona gösterelim. Belki çok sever, belki sevmez. Belki burayı yıkmamızı ister. Ne dersiniz? Yıkacak mıyız?
Vallahi sorabiliriz. Ben şuraya bir kedi koydum ama bu sahte gerçek değil.
Tamam gelin babamın yanına gidelim. Şimdi babama gösterelim. Çünkü babamın tepkisini çok merak... Oo, karşıya biri taşınmış.
Ne? Kim taşınmış? Mahmut emmi?
Bilmiyorum. Belki sonra ziyarete gideriz. Boş. Oh bir dakika. Bu balonları kim koydu buraya?
Vallahi ben koymadım ama alabiliyoruz bundan balon. Baksana müthiş.
Balon. Balon. E ben alamıyorum balon. Oh, oh balon aldım gerçekten. <laughs> Benim de bir balonum var. Mia.
Aa bak senin renginde.
Sen mi koydun Mia bu balonları? E kim koydu o zaman? Gelin yukarı bir bakalım. Bakalım kim var burada? Aa, baba!
Aa!
Baba! İnanmıyorum. Bana.
İyi ki doğdun Lia.
Ay! Ay, iyi ki doğdum ben. Oo, bana pasta olmuşsun baba. Unuttum sanmıştım.
Eymoş niye yanıma gelmedin?
Ya niye geleyim? Oyaladık işte onu, oyaladık işte.
<laughs>
Allah Allah. Biriniz gelseydiniz de beraber kutlasaydık ya.
Ya tamam tamam olsun baba. Çok teşekkür ederim. Pasta çok güzelmiş. Ben unuttun sandım.
Ya niye unutayım güzel kızım?
Ay bana hediye. Bunlar benim hediyelerim mi?
Evet, üçü de senin.
Ay çok merak ediyorum. Hadi pasta üfleyelim. Hep beraber üfleyelim, tamam mı? Hep beraber.
Hadi gel.
Hadi üfle, hadi üfle.
Bir dilek tutayım. E, dileğimi tutuyorum. Umarım e, yakın zamanda bir milyon abone olurum.
Hadi üfleyin. üç, iki, bir.
İki, bir. Üf. Tamam ben üfledim Eymoş. Sen üfleyemedin. Ha.
Ya kardeşim o kadar hızlısın ki benden, of ya.
Neyse sen de benden bir gün sonra doğarsın. Yarın da senin doğum gününü kutlarız. <laughs>
<laughs>
Hediyelerimi açmadan önce baba sana bir yer göstermemiz lazım. Biz çok gizli bir oda yaptık.
Gizli bir oda mı? Nerede buldunuz gizli odayı?
Gel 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 çabuk havuza atla ve benim olduğum tarafa bak. Buraya gel, buradan gir. İşte burası.
Vay, nasıl yaptınız burayı be?
E, dekor bizden sorulur değil mi Eymoş?
Evet baba bak bak.
Oha Eymoş bilgisayarım benim.
E,
Eymoş kalk, bilgisayarım artık benim.
a, ya hayır baba.
<laughs> Çok sevindi.
Orası benim, burası Eymoş'un. Bak sen burada TikTok çekebilirsin istiyorsan.
Yok yok, burası benim olsun çocuklar.
Ya
<laughs> Ne kadar çok sevindi.
biz oynayacaktık, babam oynuyor şimdi.
<laughs>
Neyse ben de o zaman pasta yemeye giderim. <laughs> Son gelen eşek.
Pasta pasta.
<laughs> Pasta, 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 pasta.
Tamam, geliyorum.
Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Eğer bu tarz videoların devamının gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olun.
Kanala abone olun.
Evet, bu videoda ne yapsınlar baba?
Like atsınlar tabii ki de.
Evet, hepinizi çok seviyorum. Bana eğer doğum günü hediyesi vermek istiyorsanız like atıp yorumlara da iyi ki doğdun yazın.
İyi ki doğdun Lia.
İyi ki doğdun güzel kızım.
Teşekkür ederim.